Evet, değerli basın mensupları, bugün Temmuz ayı içerisinde planlanmış olan görüşmelerimizin bir yenisini daha yaptık. Bugün yönetim ve güç paylaşımı başlığı altındaki önemli üç konuda ciddi ilerlemeler sağlandığını söylemek mümkündür. Bunlar yürütme, yargı ve yasama organlarıyla ilişkiliydi. Yasama ve yargıyla ilgili olarak bu başlıkların artık hemen hemen tamamlandığını söylemek gerçekçi bir değerlendirme olur. Yürütmede de epey mesafe alınmış durumdadır. Ancak o başlıkla ilgili henüz sonuçlanmamış birkaç unsur vardır. Bunların en önemlisi de bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanlığı rotasyon meselesidir. Bu belli ki sürecin daha ileri aşamasında sonuçlanmasını bekleyeceğimiz bir konudur. Ancak Kıbrıs Türk tarafı olarak bunu siyasi eşitliğimizin vazgeçilmez önemli bir parçası saydığımızı sanıyorum sizler gibi herkes biliyor. Dolayısıyla bu konuda da bir uzlaşma sağlayabileceğimizi ümit ediyoruz gelecek aşamalarda. Gelecek aşamalar derken aslında çok uzun bir zaman diliminden de artık bahsetmediğimizi söylemek doğru olur. Rum tarafında da bizim tarafta da zaten bizde öteden beri var olan artık bu işi daha fazla sürüncemede bırakmamamız lazım. 2016 yılı artık bir çözüm yılı olsun. Bir çözüm yılı olması için tüm gücümüzle, gayretimizle çalışalım. Çünkü 2017'de yeni dinamikler söz konusu olabilir ve bunların bazıları en azından çözüm çalışmaları için yararlı unsurlar içermez. Örneğin 2017'de 2018 Güney Kıbrıs'taki Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinin başlatılacağı bir yıldır. 2017 bahar aylarıyla birlikte artık Rum tarafında adaylıklar, kampanyalar, muhtemel işbirliği koalisyonları falan gündeme gelecek. Dolayısıyla bunun çözüm çabalarına hiçbir katkı yapmayacağı ortada. Onun gibi Doğalgaz araştırma, sondaj çalışmalarının başlama olasılığı gene var 2017 yılı başlarında. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine yeni bir isim gelecek. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yönetim değişikliği söz konusu olacak. Aynı partiden insanlar bile seçilse yine de dosyalara hakimiyet açısından yeni zaman dilimlerine ihtiyaç duyulacak. Bütün bunlar değerlendirildiğinde bu kadar emek sarf edilmiş, bu kadar yoğun çalışılmış bir dönemin sonunda 2016 yılı çıkmadan umarım Kıbrıs sorununda artık bir sonuca ulaşırız. İki toplantımız daha var Temmuz'la ilgili, 26 ve 29 Temmuz'da. Ağustos ayında ilk yarısında bir araya gelme imkanı olmayacak. Ancak Ağustos'un sonlarından itibaren gene sıkı bir çalışma dönemi planlayacağız. Daha günlerini tam netleştirmedik. Bunu da önümüzdeki günlerde yapacağız. Dolayısıyla bugün gene iyi ilerlemelerin olduğu bir toplantı gerçekleştirdik diyebiliriz. Bu üç başlıkta henüz sonuçlandırılmamış bir iki önemli konunun dışında, özellikle yürütmeye ilişkin birkaç önemli hususun dışında hemen hemen diğer iki alanda özellikle tam bir mutabakata yakınız. Yürütmede de epey mesafe alındı, sona yaklaşıldı diyebiliriz. Evet. Benim söyleyeceklerim bunlar. Sizin sormak istediğiniz var.
Tabii bugünkü görüşmeyle ilgili değil ama geçen gün BRT'ye özel demeç vermiştiniz Sayın Cumhurbaşkanı. Bu dini ibadetlerle ilgili olarak.
Evet.
Ve bu dönem dini ibadetlerle ilgili hükümetin ve özellikle de Dışişleri Bakanlığı'na bir takım mesajlarınız olmuştu. Bugün de Dışişleri Bakanı'nın bu yönde bir değerlendirmesi oldu. Değerlendirmeyi gördünüz mü? Görmüşseniz nasıl değerlendirirsiniz siz bu açıklamayı?
Döndüğüm zaman gördüm Sayın Dışişleri Bakanı'nın değerlendirmesini. Sanıyorum Dışişleri Bakanlığı sayfasında yayınlanmış. Arkadaşlarım bana bilgi verdiler o konuda. Ben gerçekten verdiğim mesajların doğru algılanmadığını görmekten üzüntü duyuyorum. Çünkü Sayın Dışişleri Bakanı konuyu işte biz Cumhurbaşkanı'nın her demecini, her düşüncesini beğeniriz deme noktasında değiliz. Sayın Cumhurbaşkanı da hükümetin her eylemini beğenmek zorunda değil gibi ifadelerle yani o beğenmeyebilir bu konudaki tavrımızı ama biz bu tavrımızı sürdüreceğiz. Devamını da okuduğunuzda işte siyasi istismar vesilesi yapılıyor Rumlar tarafından bu ibadethane meseleleri. Dolayısıyla onu önlemek de bizim görevimizdir şeklinde bir yaklaşım gördüm demeçte. Önce şunu söyleyeyim. Bu konudaki sıkıntılar ister istemez Cumhurbaşkanlığına geliyor, yansıyor. Yani ben bu demecimi durup dururken vermedim. Bu konudaki sıkıntılar Birleşmiş Milletler yetkilileri tarafından da getirildi Cumhurbaşkanlığına ve bu konuda geçmişte yaşanmayan yasaklamaların gündeme gelmeye başlandığı söylendi. Ben bu konuyu gerek hükümet başkanı gerekse yardımcısıyla bir iki defa ele aldım, rica ettim. Çünkü ilk günlerde hatırlanacağı gibi bir mesaj yansımıştı kamuoyuna senede bir defa gibisinden. Daha sonra geçmişteki hükümetlerin de uyguladığı bazı kriterler var. Bu kriterler çerçevesinde olaya yaklaşılsa daha mantıklı olmaz mı diye değerlendirmeler yaptık birlikte hükümetle. Ve onun üzerine de bunlar bu kriterleri Bakanlar Kurulu kararı haline getirdiler. Benim bilgime gelen bu oldu. Ancak ondan sonraki aşamalarda da gene bu türden şikayetler devam etti. Ben yeniden bunu hükümet başkanı ve yardımcısıyla ele aldım ve artık o noktadan itibaren kendilerine şunu da söylemek durumunda kaldım. Dedim ki o kadar rahatsız edici boyutlara ulaştı ki gerekirse bunu kamuoyuyla da paylaşacağım. Bu severek yapacağım bir şey değil. Çünkü ben hükümetle el ele kol kola yürümek istiyorum. Meclisimizde de hakeza öyle. Siyasi partilerimizde de öyle. Ben burada bağımsız, tarafsız bir cumhurbaşkanı olmanın gereklerini yerine getireceğine söz vermiş bir insanım ve bunu yapmaya da çalışıyorum. Ancak göz göre göre Kıbrıs Türk halkının ister Birleşmiş Milletler'de isterse dünya kamuoyu nezdinde dini ibadetler gibi insani konularda bile zorluk yaratan taraf konumuna, üstelik müzakere sürecinin bu yoğun döneminde herkesin umutla bir şeylerin sonuçlanmasını beklediği, arzu ettiği bir dönemde, geçmiş yıllarda yaşamadığımız boyutlarda bu şekilde kendi ayağımıza kurşun sıkarcasına bir İmaj kaybıyla ortalıkta dolaşmamızın son derece yanlış olacağını değerlendirdiğim için bunları geçen gün paylaşmak ihtiyacını duydum. Şimdi bu verdiğim mesaj üzerine düşünülüp ona göre değerlendirme yapılmasını beklerken bir polemik vesilesi yapılmak isteniyor. Yani benim bu konuda Dışişleri Bakanı muhatabım değildir. Ben hükümetin başkanıyla ve yardımcısıyla konuştum. Onun için kimse Cumhurbaşkanı'na cevap yetiştirme yönünde kendini görevli hissetmesin. Buna gerek yoktur. Burada önemli olan yaptığımız işin doğruluğunu sınamamızdır. Kendi kendimize sormamızdır. Şimdi şunu sorgulamak gerekir. Bir ibadet izni verildiği zaman mı bu bir siyasi istismar konusu yapılıyor? Yoksa izin vermediğiniz zaman mı acaba daha çok istismara neden olmaktasınız? Bunu bir sormak lazım. Bana göre izin verilmemiş olan her izin tam bir siyasi istismar vesilesi olmaktadır. Ve tam tersi bir yorum getirilmesini de anlamakta ben zorlanıyorum. Temenni ederim bu konuda geçmişte yaşamadığımız bu sıkıntıları bugünlerde de yaşamayalım. Çünkü hiç bunların zamanı değildir değerli basın mensupları. Hiç bunlara gerek yoktur. Böylesi bir konudan Kıbrıs Türk halkını suçlu noktasına götürmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Bu yanlışlara düşmeye kimsenin hakkı yoktur diye düşünüyorum ve bunların yeniden değerlendirilip kendi içimizde bile tartışma konusu yaratan bu unsurların gündemden kaldırılmasını ben rica ediyorum. Çünkü kendi içimizde, kendi insanlarımız arasında bile bu konuda eleştiriler yoğunlaşmaktadır. Yani bırakınız Rumları, bırakınız Birleşmiş Milletler'in bize gelip bu konuda yaptığı şikayetleri ya da diğer tarafların, kendi içimizde, kendi insanlarımız arasında bile bu konuda tartışmalar yaşanmaktadır. Bunlara gerek yoktur diye düşünüyorum.
Peki Sayın Cumhurbaşkanım, hükümet yetkilileriyle bir görüşmeniz olacak mı, bir değerlendirmeniz?
Biz hükümet başkanı ve yardımcısıyla mutat haftada bir buluşuyoruz zaten. Bugünlerde bu biraz aksadı. Ancak tabii ki önümüzdeki günlerde o mutat toplantılarımızı yaptığımızda eğer bu konuda hala daha gündemde kalacaksa, yani bu ikinci konuşmamdan sonra bile yine bu konu bir sorun halinde tutulmaya devam edecekse elbette ki konuşuruz. Bu konuyu yeniden ele alırız. Ama ben sorunları aşarak ilerleme taraftarıyım. Yani bu konu Toplumun gündeminde tutulacak ve sürekli tartışma konusu yaratılacak bir konu mu Allah aşkına? Yani bu kuzeye gelen binlerce Rum var. Bu insanlar her tarafa gidebiliyorlar. Her tarafta dolaşabiliyorlar. İbadet etmek isteyenler de gelsin ibadetini yapsın. Yani bundan ne zarar olacak? Bu bir insani konu. Dolayısıyla bu konuyu bu şekilde gündeme taşımak bile yanlış. Ama en azından yanlıştan dönmek de bir erdemdir. Bunu başaralım, bunu sağlayalım. Başka arkadaşlar? Peki. Teşekkür ederim.